Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte kesirler, kesirlerin gösterimleri olan ondalık ve yüzde gösterimleri ile ilgili soru çözüm videolarımıza devam ediyoruz. İsterseniz ilk sorumuzla başlayalım. Bir kırtasiyeci elindeki kalemlerin tanesini 4,5 TL'den satıp toplam 270 TL gelir elde etmeyi planlıyor. Ancak kalemlerin 1 bölü 3'ünü sattıktan sonra indirim yaparak tanesini 4 TL'den satmaya başlıyor. Kırtasiyecinin elindeki tüm kalemler bittiğinde toplam kazancı kaç TL olur diye sormuş arkadaşlar. Oldukça uzun bir soru olmuş. Öncelikle şuradan başlayalım. Bizim kırtasiyecimiz kaç tane kalem satmak istiyor? Bunu nasıl buluruz? 270 lira gelir elde etmek istiyor. 4,5 TL'den satarak. 270'i 4,5'a böldüğümüzde kaç tane kalem satmak istediğimizi bulmaz mıyız aslında? Buluruz. O zaman 270'i 4,5'a bölerken isterseniz yine kolay yolu seçelim. Bu virgülü başta görmezden gelelim. 270 bölü 45 diyelim virgül olmadan. Sadeleştirdiğimizde 9'a böldüğümüzde 5, 9'a böldüğümüzde 30 yapar. 30'da 5'e böldüğümüzde 6 yapar. Fakat şimdi görmezden geldiğimiz virgül yerine sıfırımızı ekleriz buraya arkadaşlar. Çünkü bir basamağı atlamıştık. O yüzden 60. Yani bizim kırtasiyecimiz 60 tane kalem satmayı planlıyormuş. Ancak kalemlerin 1 bölü 3'ünü sattıktan sonra indirim yaparak tanesini 4 TL'den satmaya başlıyordu. Yani 60'ın 1 bölü 3'ünü bulduğumuzda ne yaparız 1 bölü 3'ünü bulmak için? Çarparız. 60'ın 1 bölü 3'ü 20 kalem yapar. Bizim bu 20 kalemimizi 4,5 TL'den satmış. Kalan 40 tanesini ise 4 TL'den satmış. O zaman toplam kazancını bulmak için ne yaparız? 20 çarpı 4,5 artı kalan kalemlerimiz 40 oluyordu. 40 çarpı 4 yaparız. Bu işlemimizin sonucu bize toplam kazancı vermiş olur aslında. Şimdi 20 çarpı 4,5'u nasıl yapalım? 4,5'u kesir gösterimi şeklinde ifade edelim. 20 çarpı 4,5'umuz nedir aslında? Şöyle göstereyim. 45 bölü 10'dur. Buradan da sadeleştirdiğimizde ikisini de 5'e böldüğümüzde ne yapar arkadaşlar? 9 bölü 2 yapar. 20 çarpı 9 bölü 2 artı 40 çarpı 4. Devam ettiğimizde buradan sadeleştirmeleri yaparız. 10 çarpı 9'dan ilk kısmımızdan 90 geldi. Devam ediyoruz. 40 çarpı 4'ümüzdense ne gelir arkadaşlar? 4 çarpı 4 16, 160 gelir. 90 artı 160 da eşittir 250 yapar. Yani bizim kazancımız 250 TL'ymiş. Doğru cevap C şıkkı. Devam edelim.
Bir sınıftaki öğrencilerin 3 bölü 5'i kız öğrencidir. Kız öğrencilerin %20'si gözlüklüdür. Sınıfta gözlüklü olmayan kız öğrenci sayısı 24 ise sınıf mevcudu kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Burada nasıl başlayalım soruya? Kız öğrencilerin %20'si gözlüklü, gözlüklü olmayan kız öğrenci sayısı 24. Kız öğrencilerin %20'si gözlüklü ise gözlüklü olmayan kız öğrenci sayımız kaçtır aslında? %80 değil midir? %80'dir. O zaman biz şimdi bütünümüzü bilmiyoruz. Yani kız öğrenci sayımızı bilmiyoruz. Onu ne ile ifade edelim? Bir sembol olsun mesela. Kare ile ifade edelim. Bir sayının yani bütünümüzün %80'i neye eşitmiş? 24'e eşitmiş. Buradan nasıl yaparız? Sıfırları sadeleştirelim. Buradaki çarpı 8'imiz buraya ne olarak gider? Bölü 8 olarak gider. Yani 24'ü 8'e bölmüş oluruz aslında. Buradan 3 kalır. Buradaki bölü 10'umuz buraya çarpı olarak geçer. Yani buradan karemiz 3 çarpı 10'dan 30 olarak bulunur arkadaşlar. Bu 30 neydi? Bizim kız öğrenci sayımızdı değil mi? O zaman sınıftaki öğrencilerin 3 bölü 5'i kız öğrenciydi. 3 bölü 5 kız öğrenci vardı. 3 bölü 5 kız öğrenci sayısıysa kız öğrenciler. 3 bölü 5'imiz 30'a eşit. Yani buradan ne anlamamız gerekiyor? 1 bölü 5'imiz buraları sadeleştirdiğimizde 10. 1 bölü 5'imiz 10 birimmiş. Sınıfın tamamı 1 değil midir? Yani 5 bölü 5'tir değil mi? O zaman 1 bölü 5'imiz 10 sa 5 bölü 5'imiz nedir? 1 bölü 5'i aslında 5 ile çarparız. Buradan da 10 çarpı 5. 1 bölü 5'imizi 10 olarak bulmuştuk. 5 ile çarptığımızda ise sınıf mevcudunu bulmuş oluruz arkadaşlar. 50'dir. Doğru cevap B şıkkı. Diğer sorumuza devam edelim. Demet parasının %40'ı ile bir gömlek, kalan parasının 1 bölü 3'ü ile bir kitap almıştır. Geriye 60 TL'si kaldığına göre Demet'in başlangıçtaki parası kaç TL'dir? Bir önceki videomuzda da buna benzer bir soru çözmüştük aslında arkadaşlar. Fakat bu sorular modelleme ile daha kolay olduğundan tekrar yer vermek istedim. Siz de iyice öğrenin. Yine yüzde vermiş, kalan parasının 1 bölü 3'ü vermiş. Biz bir yine 10 birim alalım. Bakalım işlem kolaylığı sağlıyor mu bize? 10 birim. Parası 10 birimmiş. 10 birimin %40'ı ile gömlek almış. %40'ını hesaplarken yine ne yapıyorduk? Bütünümüzü yüzde miktarı ile çarpıyoruz. Buradan sıfırları sadeleştiriyoruz yine. 4 yaptı. Yani 10 birimin %40'ı 4 birimmiş. 4 birimimizi tarıyoruz hemen.
Evet, 4 birimimizi taradık. Daha sonra diyor kalan parasının 1 bölü 3 ile bir kitap almıştır. Kalan parası kaç para? 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 birim. 6 birimin 1 bölü 3'ünü hesaplarken 6 ile 1 bölü 3'ü çarpıyoruz. Ve ne yapıyor? Buradan da 2 geliyor arkadaşlar. Yani 2 birimimiz daha paramızdan eksilmiş oluyor. Burayı da tarayalım. Geriye 60 TL'si kaldığına göre Demet'in başlangıçtaki parası kaç TL'dir diye sormuş. Geriye 60 TL'si kalmış. 60 TL kaç birim yapıyor arkadaşlar? 60 TL 4 birim yapıyor. Bir birimi bulmak için ne yaparız? 60'ı 4'e böleriz. 60 bölü 4'ten 15. Bir birimimiz 15 TL'ymiş. Demet'in başlangıçtaki parasını soruyordu. Demet'in başlangıçtaki parası kaç birimdi? 10 birimdi. Bir birim 15 TL ise o zaman 15 ile 10'u çarpmamız gerekir arkadaşlar. Çarptığımızda da 150 TL sonucunu buluruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna geldik. Yine serimiz devam edecek. Diğer videolarda görüşmek üzere.